Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgıbetu lil muttaqin vel cennetu lil muvahhidin vel naru lil mulhidin vel münafıgin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. El mueyyedi vel resulül musaddat El Mustafa el Emcad bi Ebil Kasimi Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve la'nu ala a'daihim ve zalimihim ve katilihim ve gasibi hukukihim ecmaîn. Değerli Ehl-i Beyt dostları, Serhat şehrinden ikinci yayınımıza, iki Muharrem yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Eza Hazreti Hüseyin'in ezasıdır. Gece onun gecesidir. Ay onların ayıdır. Hazreti Hüseyin'in bizlere mesajı budur ki, onu tanıyarak gözyaşı dökmemiz, hakkına arif olarak o Kerbela'nın hadisesini, faciasını izlememiz, öğrenmemiz ve Hazreti Hüseyin'i severek, tanıyarak sevmemizi arzu etmektedir. Öncelikle bakmamız gerekir ki Hazreti Hüseyin aleyhisselam Kerbela'ya ne için gelmiştir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin göz nuru olan ve İslam'ın fedası olan, İslam'ın kurbanı olan Hazreti Hüseyin, Kerbela'ya gelme sebebi veya geldiği zaman geleceği başına geleceklerden haberdar mıydı? Haberdardıysa niye canını tehlikeye attı? Kendi canı yetmezmiş gibi Ehli beytinin, küçük çocuklarının, kardeşlerinin bile canlarını tehlikeye attı.
Konumuza girmeden önce dünkü sohbetimizde belirttiğimiz gibi Hazreti Hüseyin dünyaya geldiğinde Resul-i Ekrem ona Ümmü Eymen isimli inançlı, imanlı, takvalı bir hanımı süt annesi olarak tayin etmişti. Ümmü Eymen'in görevi buydu ki Hazreti Hüseyin'i her gün Ceddi Resul'a götüre ve Ceddi Resul Hazreti Hüseyin'i her gün göre ve ziyaret eden. Bir gün götürdüğü zaman Hazreti Hüseyin'i, rivayetlerde var ki bir Yahudi topluluğu Ümmü Eymen'in önünü kestiler. Yahudi topluluğunun önderi, hocası, hahamı Ümmü Eymen'e yaklaşarak dedi ki, Ümmü Eymen, bu kucağındaki çocuk kimdir? Ümmü Eymen dedi ki bu Hüseyin'dir. Alemlere rahmet olan peygamberin göz nurudur. Ali el Mürteza ve Fatıma Zehra'nın reyhanesidir. Hasan-ı Müçteba'nın kardeşidir. Ve ben mükellefim, muvazzafım, her gün bu reyhane, reyhaneyi Ceddi Resul'a götürüm. Bu Yahudinin hahamı dedi ki, Ümmü Eymen, bu çocuğu ben kucağıma alıp öpebilir miyim? Ümmü Eymen hayır dedi, olamaz. Çünkü Hüseyin Ceddi Resulullah'ın göz bebeğidir. Ben bunu senin gibi bir gayrimüslimin kucağına veremem. Peki Hüseyin'i alıp öpebilmem için ne yapmam gerekir? Onu koklamam için ne yapmam gerekir dediğinde Ümmü Eymen buyurdu ki onu öpmen için kelime-i şehadetini getirip Müslüman olman gerekir. gerekir. Haham kelime-i şehadetini getirdi ve Müslüman oldu. Ve daha sonra Hazreti Hüseyin'in kundağını aldı kucağına, öptü ve teberrük etti Hazreti Hüseyin'i.
Sonradan döndü o Yahudilere. Dedi ki, ey cemaat, bu çocuk Hüseyin'dir ve bir gün gelecektir ki bu çocuk zibhi ezim olacaktır. Yani sadece peygamberin ehli beytinin kurbanı değil, insanlığın kurbanı olacaktır. Zibhi ezim. Ve bu çocuğu Kerbela denilen o çölde evlatlarının, yakınlarının, kardeşlerinin gözünün önünde şehit edecektiler. Tarihin en acımasız katliamını yapacaktılar. İnsan gerçekten hayal ettiği zaman tahayyülüne dahi sığamaz. Bu Kerbela'da peygamberin ehli beytine ne zulümler yapılmıştır. Şimdi biz onu anlattığımız zaman gönüllerimiz mahzun olur. Bunu yaşamaya, yaşana, yaşayan insanlara empati kurduğumuz zaman daha iyi anlamaktayız. Bu Yahudi haham diğer Yahudilere dedi ki, bu çocuk öldüğü zaman, şehit edildiği zaman o kadar susayacaktır ki yer ve gök bunun gözünün önünde bir parça duman şeklinde olacaktır. Bakın Yahudilerin hahamı bile Hazreti Hüseyin'in başına gelecek belaları bilerek konuşur. Ama bir anne düşünün ki, bir baba düşünün ki, evlatlarının başına gelebilecek, gelecek musibetleri bilerek o evlatlarını büyütürler. Ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Ve veze'ethu ummuhu kurha. Ve annesi onu kerhen hamile oldu. Annesi o çocuğu kerhen dünyaya getirdi. Hemelethu kurhan ve veze'ethu kurhan. Bu ayet müfessirlerin genel görüşlerine göre Hazreti Hüseyin, Fatıma Zehra ve Ali el Mürteza'nın hakkında nazil olduğu söylenmektedir. Şöyle ki Cebrail Emin bir gün Resulullah'a nazil olur.
Ve Peygamberimize selam getirir ve Peygamberimize diyor ki ya Resulallah, Allah sana Ali'den ve Fatıma-i Zehra'dan olma bir evlat verecektir. Hüseyin'i verecektir. Ve o Hüseyin bir gün gelecektir ki senin kendi ümmetinin eliyle Kerbela denilen o bela çölünde şehit edilecektir. Evlatları gözünün önünde kılıçtan geçirilecektir. Çadırları gözünün önünde ateşe verilecektir. Kız çocukları, küçük kız çocukları daha o can vermeden yanarak çöllere düşecektir. Cebrail böyle anlatır iken Resulullah ağlamaya başlıyor. Ve Cebrail daha sözünü bitirmeden Hazreti Resul-i Ekrem buyurur ki Cebrail, Allah'a benden taraf selam söyle. Ve de ki Hüseyin adlı evladı ben istemiyorum. Çünkü onun acılarına gönlüm razı değil, dayanamam onun acılarına. Hazreti Resulullah'a Cebrail buyurdu ki ey peygamber, o Hüseyin Kerbela'da belalara düçar olacaktır ama senin dinini ihya edecektir. Dininin o kuruyan ağacının köküne kanıyla takviye yapacaktır ve o dinini ayakta tutacaktır. Eğer bugün İslam aleminde bütün camilerde ezanlar okunuyor ise Hazreti Hüseyin'in şerefi hürmetinedir. İslam'dan eğer biraz eser kalmışsa, namaz, ibadetler, oruç, hac gibi ibadetler kalmışsa eğer, Kerbela şerefine göre kalmıştır. Hüseyin'in o mukaddes kanıyla yoğrulduğu için ayakta kalabilmişiz bizler. Böyle olunca Peygamberimiz kabul edir Hüseyin'in dünyaya gelişini ve birlikte gelirler Fatıma Zehra evine, Ali el Mürteza ve Fatıma Zehra'ya durumu anlatır Peygamberimiz. Ve o arada Fatıma Zehra kalbi parçalanır, ağlayarak söylüyor ki baba, Allah'a söyle Hüseyin'i bana vermesin. Çünkü onun acısına dayanacak gücüm yoktur.
Hazreti Resulullah buyurdu ki Zehra, Hüseyin'in kerbi belada acı çekerek şehit olunacak, olacak ama sana ben bir müjde vereyim. Hüseyin senin babanın dini için, babanın getirdiği Kur'an için şehit olacaktır. Ve sana verdiğim müjde budur. Bizden sonra gelecek olan dostlarımız, bizi sevenlerimiz, seni sevenler, Hüseyin'i sevenler, kendi ölmüşlerini unutacaktırlar ama senin azizlerini unutmayacaktırlar. Kendi babalarını, kardeşlerini, evlatlarını, yakınlarının acısını bir müddet sonra unutacaktırlar ama senin azizlerini unutmayacaktırlar. Görüyoruz ki Peygamberimizin bu sözü her Muharrem ayı geldiğinde, Muharrem günleri geldiğinde bütün dünyanın her tarafında gerçekleşmektedir. Küçük çocuklarımız, erkeklerimiz, bayanlarımız, yaşlılarımız siyah elbiseler giyinerek Hüseyin'e yas tutmaktadırlar. Kızım Fatıma, bizden sonra gelecek olan nesiller senin evlatlarına gözyaşı dökecektirler. Ya Resulallah, bizden kimse olacaktı mı o zaman? Hazreti Resulullah buyurur ki hayır, bizden kimse olmayacaktı Kerbela'da. Ve Fatıma Zehra selamun aleyha buyurdu ki baba, ben de taahhüt ediyorum ki her kim benim evlatlarıma gözyaşı döke, ben de kıyamet günü o zor anlarda onların yanında yer alacağım. Onlara şefaat edeceğim. Evet, Hazreti Hüseyin'in başına gelebilecek bütün hadiseleri Fatıma Zehra selamullah aleyha bilerek o Fatıma evladı Hüseyin'e süt verdi. Bilerek o Hüseyin'in beşiğine ninni dedi.
Onun içindir ki Peygamberimiz Ehli Beytine, Ali el Mürteza, Fatıma Zehra'ya buyurardı ki, sakın Hüseyin'imi ağlatmayın. Hüseyin ağladığı zaman Resulullah'ın kalbi titrerdi. Hüseyin ağladığı zaman Resulullah'ı çok üzerdi. Ve bu şekliyle Peygamberimiz ve Fatıma Zehra, Ali el Mürteza Hüseyin'i büyüttüler. Ama Hüseyin'in bir yardımcısı daha vardı. O da Hüseyin'in bacısı Hazreti Zeynep'ti. Eğer Hazreti Zeynep olmasa idi, Kerbela, Kerbela'da kalmış olurdu. Eğer Hazreti Zeynep olmasa idi, Hazreti Hüseyin'in kanı ortada kaybolmuş olurdu. Kerbela'nın iki önemli mesajı vardır. Birisi şehadet ve diğeri de risalet. Şehadeti Hüseyin üstlenmişti Kerbela şehitlerinin önderi olarak. Risaleti ise Hazreti Zeynep-i Kübra selamullah aleyha üstlendi İmam-ı Zeynül Abidin'le beraber. İmam-ı zamanıydı Hazreti Zeynül Abidin. Ama Zeynep Kerbela'nın konuşan dilidir. Kufe'de öyle bir konuşma yaptı ki Kufeliler zannettiler ki o konuşmayı, o belagatle, o hikmetle yapılan o konuşmayı babası Ali el Mürteza'dır yapır Zeynep'in sesiyle. Evet, Zeynep-i Kübra Zeynep sesiyle babası Ali el Mürteza gibi Kerbela'yı savundu. Yezid'in sarayında herkes ona ya Emir el Müminin dediği bir dönemde, o baskıcı dönemde Zeynep-i Kübra ey Yezid diye hitap edirdi. Bunun içindir ki İmam Hüseyin aleyhisselam Kerbela'ya yalnız gelmedi. Ehli beytiyle geldi, küçük çocuklarıyla geldi. Hatta altı aylık yavrusu, altı aylık kahramanı Ali Asgar'la geldi. Onların her birinin bir misyonu var Kerbela'da. İmam Hüseyin tamamen bilinçli ve hesaplanmış şekilde Kerbela'ya geldi.
Ama İmam Hüseyin aleyhisselam Kerbela'ya saldırı maksadıyla gelmedi. İmam Hüseyin Kerbela'ya kendisinin buyurduğu gibi geldi. Kendisine buyurdu. Buyurdu ki innema harectu li telebil islah fi ümmeti ceddi. Bütün dünya bilsin ki ben savaşmak için Kerbela'ya gelmedim. Bütün dünya bilsin ki ben ceddimin dininin dinine bulaşan yanlışları bertaraf etmek için geldim. Ceddimin dinini ıslah etmek için geldim. Ceddimin dinini Yezid gibi bir vahşinin, Yezid gibi bir alçağın elinden kurtarmaya geldim. Ben Kerbela'ya İslam'ın namusunu kurtarmaya geldim. Müslümanın namusunu kurtarmaya geldim. Uridu en amra bil ma'ruf ve enha enil munker. Ben Kerbela'ya emri maruf yapmaya geldim, iyiliği emretmeye geldim, huzuru emretmeye geldim, barışı emretmeye, tesis etmeye geldim. İnsan onurunu, insan izzetini te- korumaya geldim Kerbela'ya. Ve enha anil munker, kötülüklerden İslam'ı korumaya geldim Kerbela'ya. Ve esire bisireti ceddi, benim yolum ceddimin yoludur. Ve Ebi Ali İbni Ebi Talib, benim yolum babam Ali el Mürteza'nın yoludur. Mustakim ve direkt İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın dünyaya vermiş olduğu mesaj budur. Ben fitne ve fesat, İslam içerisinde ihtilaf yaratmaya, iktidar kavgasına gelmedim. Kufeliler beni davet ettiler ve ben de daveti icabet ettim. Ama Kufeliler İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan o davetleriyle İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı ki davet etmiştiler. Bir kısmı Übeydullah İbni Ziyad Kufe valisi tarafından işkenceyle tehdit edildi, hapse atıldı, öldürüldü. Bir kısmı dünyalıkları için kendilerini satışa çıkardılar, sattılar. Çok az bir kısmı da kaldı. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında savaştılar ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'la birlikte şehadete erdiler.
Ama İmam Hüseyin aleyhisselam saldırı, yani imamların hiçbirisi saldırı politikası izlememişlerdir. İmamlarımızın hepsi savunmadaydılar. Başta İmam Ali aleyhisselam savunmadaydı. Onların derdi İslam'ın ayakta durma derdiydi. Onların derdi İslam'ın derdiydi. Kur'an'ın itilasıydı. Ve bu uğurda canlarını verdiler. Dediğimiz gibi Kerbela'nın iki önemli görevi var. Birisi şehadet ve diğeri risalet. Şehadeti Hazreti Hüseyin, risaleti ise Hazreti Zeynep-i Kübra selamullahi aleyha. O iki bacı kardeş birbiriyle büyüdüler, birlikte büyüdüler. O iki bacı kardeş birbirine çok bağlıydılar. Bacılarla kardeşlerin, erkek kardeşlerin arasındaki Zeynep'le Hüseyin arasındaki diyalog hiçbir bacı ve kardeşin arasında mümkün değildir. Rivayetlerde var, her gün ya Hazreti Hüseyin giderdi Hazreti Zeynep'in evine bacısını görmeye, ya Hazreti Hüseyin gelirdi, ya Zeynep giderdi Hazreti Hüseyin'in evine. Birbirlerini görmeye giderdiler. Çünkü birbirlerini görmedikleri gün onların bir tarafları eksik olurdu. Bir gün nasıl olduysa hiçbirisi gidemediler. Rivayet öyle diyor. Ertesi gün ikisi de yola çıktılar. Birbirlerinin evine gitmeye. Yolda karşılaştılar. O iki bacı kardeş birbirine sarıldı, ağladılar. Yine rivayetlerde var, bir gün Hazreti Hüseyin geldi Hazreti Zeynep'in evine. Gördü ki Zeynep yatır ama pencereden üstüne gün düşüp. Geçti o pencerenin önünde durdu. Hazreti Zeynep uykudan uyandı. Gördü ki kardeşi Hüseyin ayakta bekleyir. Sordu, Hüseyin niye ayakta bekledin? Dedi ki sana gün düşmesin, rahat uyu diye ayakta bekledim. Ama o gün Kerbela'da Hüseyin'in üstüne gün düşmüştü. Zeynep çok çaresiz kalmıştı. Ve seya'lemullezine zelemu eyye munqalibun yenqalibu.
Allah'ım bizleri Hazreti Hüseyin'in, onun ehli beytinin, Kerbela şehitlerinin lütfundan, inayetinden mahrum etme. O iki bacı ve kardeşin hürmetine onlara karşı olan muhabbetlerimizi çoğalt ve samimiyete dönüştür ve onları iyi tanıma fırsatı bizlere nasip eyle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.